Türkiye'de, dünyada başka ülkelerde olmayan bir yöntemle insan kaçırıldığı ortaya çıktı. İlkin Malatya ilimize bağlı Yeşilyurt ilçesinin bu olay gündeme geldiğini gördük. Yeşilyurt Belediye Meclis üyelerimiz bunu gündeme getirerek Türkiye ile paylaştılar. Şimdi hemen kısaca ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konuda bilgi sahibi olabilmesi için hemen kısaca anlatayım. Değerli arkadaşlar, burada önce Türkiye'den umudunu kesmiş, iş bulamayan, ekmek bulamayan, evine ekmek götüremeyen bir insan grubunun olması lazım. Türkiye'de var mı? Çok sayıda var maalesef. Bu insan grubunu bilen insanlar bir çete, bir organizasyon, bir ayağı yurt dışında, bir ayağı Türkiye'de bir organizasyon yapıyor. Bakın burada Almanya'da EK isminde birisi, Türkiye'de AA isminde bir AKP'li politikacı birlikte bir araya geliyorlar, bir organizasyon kuruyorlar ve bu organizasyon bir dernek buluyor. Bu derneğe yurt dışına kaçırılacak insanlar üye yapılıyor. Ardından bir belediye bulunması lazım. Kilit noktalardan birisi bu. Bir belediye bulacaklar. Belediye meclis kararı alıyor. Bu meclis kararıyla birlikte valiliğe başvuru yapıyorlar. Hizmet pasaportu. Siz hizmeti bilirsiniz. Geçmişte hizmet pasaportu isteniyor. Belediye meclisi hizmet pasaportu veriyor. Hemen kısaca anlatıyorum. Hizmet pasaportunu alan bu insanlar otobüslerle yurt dışına gidiyorlar. Gidiyorlar ama gelmiyorlar. Bakın Malatya'da 45 kişi gidiyor, 43 kişi geliyor, 2 kişi gelmiyor. Değerli arkadaşlar, bakın burada 2 kişi geliyor, 43 kişi gelmiyor. Değerli arkadaşlar, burada kritik nokta şu. İki kritik yer var. Bir belediye, iki valilik hizmet pasaportu. Bakın belediye buradan çıkarırsanız bu kaçakçılık gerçekleşmiyor. Dünyada çeşitli insan kaçırma yöntemleri var. İlk kez sayenizde dünya yeni bir insan kaçırma yöntemini görmüş oldu. Bir VIP hizmetle VIP insan kaçakçılığını yapılıyor Türkiye'de. Değerli arkadaşlar, pasaport bir ülkenin namusudur. Bir devletin şerefidir. Pasaport öyle gelişi güzel dağıtılamaz. Eğer sizin pasaportunuz değersizleşirse AK Parti'den giden milletvekili de sıradan vatandaş da dış ülkelerde itibar görmez, itibarımız zedelenir. Burada yapılan en önemli şeylerden birisi bizim onurumuz olan pasaportumuzun itibarsızlaşmasıdır. Bunu kim yapmıştır? Bunu İçişleri Bakanı yapmıştır. Bunu valilik yapmıştır. Valilik eliyle, İçişleri Bakanı eliyle pasaportumuz, değerli arkadaşlar, pasaportumuz itibarsızlaşmıştır. Şimdi değerli arkadaşlar bakın, bu pasaport önemli. Pasaport bir insanın, ülkenin namusu. Kim koruyacak? İçişleri Bakanı. Çünkü o veriyor. Değerli arkadaşlar bakın, neredeyse bir şehir kaçırılmış bir şehir.
Almanya'da Bingöl kadar bir şehir kuruluyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun haberi yok. Niye? Çünkü daha önemli işleri var. Amirallere sataşacak, Engin Altay'ı tehdit edecek. Kastamonu'da 16 yaşındaki davulcuyu arayacak. 128 milyar dolar afişlerini indirecek. Kendi işi dışında her şeyi yapıyor. Bakın bu ülkeye bak PKK diyorsun ya. Bu ülkeye PKK'dan daha fazla kötülük veriyorsunuz siz. Bu ülkenin bak o terör örgütü var ya. O terör örgütü PKK terör örgütü ülkeye düşmanlık yapıyor. Sizin yaptığınız da bu ülkeye düşmanlık. Bu pasaporta düşmanlık yaptınız. Konuşma. Konuşma. Ha, utanmadan daha konuşuyorsun. Adeta bir organizasyona girmişsiniz değerli arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu adamlar ne yapıyor? Hizmet pasaportu veriyor. Kim veriyor? Kim veriyor? Kim? Kim veriyor? Sen veriyorsun. Hizmet pasaportunu vermişsin. Bu ülkede binlerce insan kaçmış. Binlerce insan kaçmış. Terör örgütleri Türkiye'nin itibarını zedeliyor mu? Zedeliyor. İnsanlarımızı katlediyor mu? Ediyor. Ama siz de bu ülkenin namusu olan, şeref olan, onur olan pasaportu yok ettiniz kendinizde. Başka bakın arkadaşlar. Daha çok ortaya çıkacak. Bu işin göbeğinde kim var biliyor musunuz? Bu işin göbeğinde iktidara yakın siyasetçiler var. Belediye başkanları var. Eski belediye başkanlığı yapmış insanlar var. Bu iş tamamen AKP eliyle yapılmış bir şeydir. Bak sana bir şey söyleyeyim. Teröristin cenazesine giden Allah belasını versin. Yalan söyleyen de Allah belasını versin. İslam vatanda Allah belasını versin. Kim terörist cenazesine gitmişse haysiyetsizdir, şerefsizdir. Kim iftira atıyorsa o da haysiyetsizdir, şerefsizdir, namussuzdur.
Teşekkür ettim. Sayın Ağbaba kürsüden ayrıldıktan sonra devam edebilirsiniz.
Derinden versin ya Sayın Başkanım, Bülent Başkanım. Sesi biraz yüksek çıksın. Oradan konuşsun.
Arkadaşlar müsaade edin. Ağbaba, Sayın Ağbaba kürsüden bir ayrılsın, sonra devam edersiniz.
Şahsım hedef alan ve söylemediğim cümleleri söyle.
Ne söyledi Sayın Ağbaba size?
Ne söylesin?
Daha ne söylesin? Daha ne söylesin?
Nasıl Daha ne söylesin?
Daha ne söylesin?
Arkadaşlar müsaade edin.
Benim ağzıma almakta utanacağım şeyler söyledi Sayın Başkan.
Buyurun.
Bir defa Türklük.
Sayın Başkan, şimdi ben konuşurken burada bir grup troll, hala laf atıyorlar bana. Efendime söyleyeyim, terör örgütü, terör örgütü, terörist. Şimdi bir daha söyleyeyim bak. Bak bir daha söyleyeyim. Kim teröristin cenazesine gitmişse bizim grubumuzda onun Allah belasını versin, hasiyetsizdir. Kim iftira atıyorsa o da hasiyetsizdir. Bakın kanıtlamazsanız namussuzsunuz. Benim teröristle ilgili bir ilişkim bulmazsanız siz namertsiniz. Bu kadar söylüyorum. Kürsüye çıkınca terörist. Değerli arkadaşlar, bakın değerli arkadaşlar. Ben bu laf atmadan dolayı o benzetme haddini aşmış olabilir. Ancak değerli arkadaşlar, karşınızda milletvekili var. Kusura bakmayın. Öyle sinecek, korkacak bir adam da değilim ben. Korkmam. Öyle size teslim olacağım ben. Hadi oradan. Dünün dönekleri bana laf atıyor. Hadi oradan. Hadi oradan. Sen geleceğin orada. Siyasi partiyi satmış kadınsın sen. Hadi oradan. Utanmaz. Utanmaz. Konuşma. Bana laf atıyor. Değerli arkadaşlar. Bakın burada bir güvenlik soruşturması zafiyeti var. Dünün hizmet hareketi bugün hizmet pasaportu veriyor. Bakın terör örgütü arıyorsanız, mecliste terörist sokan arıyorsanız aynaya bakın.
Arkadaşlar siz konuştukça ben duyamıyorum. Hatibin ne söylediğini anlayamıyorum.
Değerli arkadaşlar, ortada ciddi bir iddia var. Bu iddianın araştırılması gerekiyor. Eğer samimiyseniz hodri meydan. Hep beraber oynayacağız. Gelin hep beraber. Kim insan kaçarmışsa, ucu nereye değiyorsa değiyorsa, gelin hep beraber komisyon kuralım. Hodri meydan. Şimdi terör örgütü gibi bir şey söyleyeyim. Ya bu memlekette meclise terörist sokmuş parti arıyorsan aynaya bakacaksın kardeşim. Siz milletvekili yaptınız teröristi. Şimdi cezaevinde. Bakın bu memlekette, bu devlet teröriste teslim eden sizsiniz. Meclisi kim bombaladı? FETÖ. Kim paşa yaptı onları? Siz. Meclise terörist sokan arıyorsanız kendi partinize bakın, partinize bakın. Haddinizi bilin, oturun. Haddinizi bilin, oturun.